Hello! Ailenizin taroloğu Makedon karşınızda. Evet canlarım. Şimdi eril dişil açılım yapacağız. Bu izlediğiniz bir andan itibaren bir sonraki haftaya kadar. Hani ne zaman başlıyorsunuz? Ben bunu tabii ki de pazartesi yüklemiş olurum diye düşünüyorum. Hafta sonu ne zaman başlıyorsanız o zaman izliyorsanız o zaman startını verelim. O hafta aklınızdaki kişi ne düşünüyor, ne hissediyor, ne yapacak, yani bir gelişme olacak mı? Ona bir kollektif açılım yapacağız. Tabii ki de Katina destemle destekleyeceğim. Böyle bir imparator artı açılımıyla yorumlayacağız bakalım. Aklınızdaki kişiyle ne olacak? Nereye varacaksınız her şeyden önce? Yorumlamama geçmeden önce kanalıma abone olursanız, videolarımı geriye dönük like'larsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de orada kanalımın zili var. Onu da bastığınız zaman haberiniz olur videolarımdan. Hazır mısınız? Başlıyorum. Evet, ilk önce tarotla başlayacağım. Aklımızdaki kişi şu anda ilk önce ne düşünüyor bakalım. Hangi düşünce durumu içerisinde ne hissediyor, ne düşünüyor? Bizden bağımsız. Kafasında ne var bu kişilerin? Ay şeyleri, bakayım. Katina destem burada. Ne düşünüyor şu anda aklımızdaki kişi? Altından kalkamayacağı yüklere girmiş aklımızdaki kişi. Bu duygusal yük olabilir, bir borç olabilir, bir işle alakalı sorumluluk olabilir, ailenin sorumluluğu olabilir. Öyle söyleyeyim. Böyle bir yüklerin altında aslında kalkamıyor da. Elinden geldiğince ve bu yüzden bir yol ayrımına gitmiş. İstemeye de olsa. Yani belki sizinle bu yol ayrımına gitti. Arkasını dönüp gitmek isteyen, bir yola çıkan bir insan var burada aklınızdaki kişiyle alakalı söyleyeyim. Aslında yani öyle gerginlikler var ki onun kendi hayatında parayla ilgili haksızlıklar karşısında olabilir. Belki güven problemi var her şeyden önce. Yani ve bunun mücadelesini, gerginliğini yaşıyor kafamızdaki kişi hayatıyla ilgili bir sıkıştığı alan aslında bir yandan terk etme, hani terk etme isteği var. Öyle söyleyeyim. Peki devam edelim. Aklımızdaki kişi Luna, seçim yapacağım anneciğim. Aklımızdaki kişi bize karşı ne hissediyor? Şu anda ne var kafasında? Ne hissediyor kalbinde? Bak, İmparatoriçe Venüs'tür, aşkı seviyor. Hani gerçekten sizinle öyle başlamış. Ama bir yol ayrımına gelmişsiniz. Yani istemeye de olsa arkasını dönüp gitmiş yani şu anki durumuna baktığımızda. Aslında bu burada genelde kadın figürünün kestirip attığı gözüküyor. Yani dişil enerjilerimiz bir anda kestirip atmışsınız yaşadığınız gerginlik sonrasında. Onu görüyorum ben her şeyden önce. Sevgiyle başlarken aslında bununla ilgili bir konuşma yapmak istiyor sizinle. Yani bir büyücü kartı biliyorsunuz ki Merkür'dür. İletişimleri, yapacağınız konuşmalar sonrasında tekrar bir karar verme aşamasına geleceğinizi anlatıyor.
Ve bu karar çok yakın sürede olacak diye gözüküyor. Belki bu iletişim sonrasında bu kafanızdaki kişi gelince böyle bir mutlu hissedebilirsiniz. Zafer elde etmiş gibi hissedebilirsiniz. Ama kimileriniz bir bitiş kararı alacak. Kimileriniz yeniden başlayalım diyecek. Yani öyle bir karar aşamasına geleceksiniz diyor. Tamam. Biz yani aklımızdaki kişinin sevgisi varmış ama yaşadığı ayrılıkla haliyle bittiğine inanıyor. Sizinle ilgili bir şeylerin sonlandığına inanıyor. Yani yeniden bir başlangıç kafasında var ama henüz bu adımı atacak mı diyelim. Aslında iletişim kartı iletişime geçmek istediğini anlatıyor. Peki bu kafamızdaki kişi adım atacak mı bize? Yani sizlere, aklınızdaki kişi size karşı bir adım atacak mı? Ne düşünüyor yani bu ilişkiyle alakalı? Bak diyor, bir şeyler gizleniyor, saklanıyor diyor. Sisli puslu durumlar var diyor. Bilmediğiniz gerçekler var diyor. Çok adım konusunda emin değil. Bir şeylerin gizlendiğini hissediyor bu kafanızdaki yani kişi. Ama bir yandan mevcut şartlarını kaybetmek istemiyor ama bir yandan da seçim de yapmıyor. Dedim ya, bir seçim yapma aşamasına gelecek aklınızdaki kişi. Hem onu sizi kaybetmek istemiyor hem diğer taraftaki kaybetmemesi gereken neyse onu kaybetmek istemiyor ama bir şeyleri gizliyor. Bak sisli puslu durumlar var. Bilmediğiniz gerçekler var. Bu konuda dikkatli olun. Ama size karşı bir atılımda bulunacak tabii ki de. Ama şu an gurursal, egosal tavırlara girmiş kafanızdaki kişi. Yani bekliyor. Bir de sizden o kadar emin ki aslında sizin hislerinizden emin. Diyor ki bu bana gelir yani diyor. Ama işte burada yeni başlangıç yapma fikri var. Yeni bir şeyin startını verme fikri var ama kendine güvenemiyor, önünü göremiyor. Aslında siz dikkatli olun bu konuda. Yani bu insan ne kadar doğru, ne kadar ilerlersiniz bu ilişkide. Kafasında belli ki bir adım atmak var ama ne kadar hani yapacak. Şimdi devam edelim. Peki size karşı tamam bir kafa karışıklığı, bir güven bilmem ne var ama seviyor mu? Ne hissediyor ya? Seviyor mu? Bağımlılık. Bakın geçmişte yani birbirinize karşı belki cinsel olabilir, bir çekim bir olabilir. Bu sizi bağımlılığa itebilir ama gerçekçi olmamız gerektiğini anlatıyor. Yani bu her şey değil. Bu devreye girdiğinde kendinizi kandırırsınız diyor kartlar. Hem karşı taraftan gelebilecek kandırmalara karşı dikkatli olun diyor. Yani bir yasak olan var aslında kartlarda. Olmaması gereken durumlar var diyor. Bir yasak olan var. Karşı taraf belki bunu saklıyor. O yüzden size karşı o cinsel güdülerle hareket ediyor diyeyim.
Devam edelim ve üçüncü kişiler devrede bak. Yani tamam size karşı bağım, sevgiden ziyade bakın değnek kartları çok çıktığında böyle ilişkide çok böyle yani mücadeleci bir süreç yaşadığınızı anlatır. Yani üçüncü kişilerden dolayı bir kaos ortamı, bir gerginlik ortamından dolayı karşı taraf şu anda halihazırda bir adım atmıyor ama bir adımla gelecek, teklifte bulunacak. Değil mi kızım? <laughs> Değil mi anneciğim? Ha? Ama siz peki bu adım atıldığında ne yapmanız gerekiyor? Bakalım. Siz bir ikilemle yaklaşacaksınız ama diyor ki kartlar, daha önce yaşadığınız bir hayal kırıklığını bu karşı taraf size, aklınızdaki kişiyi size tekrar yaşatabilir. Sırtınızdan darbe yemişçesine karşı taraf bir şeyleri gizliyor olabilir. Bakın önünüze, yani aklınız onda ama önüme bakmalıyım diyeceksiniz gibi gözüküyor. Ve çok onun iletişime geçmesiyle biraz dengeler, denge kartı dengeyi bulmakta zorlanacağınızı, ne yapmanız gerektiğini bilemeyeceğinizi anlatıyor. Akışta kalmanız gerektiğini anlatıyor. Devam edelim ve uyanış yaşayacaksınız. Yani bu uyanışla birlikte şu olacaksınız. Ya ben bu insana karşı ne hissediyorum? Doğru, yani doğru insan mı bu? Ve seçim yapacağınızı anlatıyor. Yani alma verme, evet bir ruh eşi anlamında birbirinizi düşünüyorsunuz, hissediyorsunuz. O aranızda o telepatik bir bağ var. Yan yana olmasanız bile bu devam ediyor. Birbirinizi düşünüyorsunuz ama bir karar vereceğiniz. Bir de eril enerjilerimizin etrafında ateş elementi etkili böyle sinsi bir kadın diyelim dolandığını işaret ediyor. Haliyle karşı taraf geldiğinde her zaman bunu söylüyorum. Kendinizi eksik, yetersiz hissedebilirsiniz. Yani ben ona yetemiyorum. O beni anlamıyor. Ya da o beni yani eksiklik duygusu var haliyle. Ve bu uyanışınız sonrasında karar vereceğinizi anlatıyor. Yani o yüzden bekleyeceksiniz ama bu hafta o beklediğiniz adım umduğunuz gibi olmayabilir. Yani aslında adalet kartı karmadan da bahsediyor. Yani ilahi adaletin tecelli edeceğini, karmanın tecelli edeceğini, eğer ki siz haklıysanız hani bu ilişkide bu aklınızdaki kişiyle alakalı sizin lehinize bir sonuç gerçekleşeceğini anlatıyor. Emeğinizin karşılığını alacağınız bir süreç yaşayacaksınız ama yeni kararlar, yeni başlangıçlar alacaksınız bazılarınız ilişkiyle alakalı. Yeni filizlenecek durumlara işaret ediyor. Belki bir iyileşme, çünkü mahkeme kartı dediğim gibi uyanıştır, iyileşmedir. Bir karar vereceksiniz der. Güzel gelişmeler alacaksınız. Yani bu sıkıntılarınızla alakalı sıkıntılarınız sona ereceğini, rahat bir nefes alacağınızı görüyorum bu videoyu izlediğiniz andan itibaren. Bakalım ama her zaman bak bu şu kart şunu uyarıyor. Diyor ki evet sıkıntıların geçici de olsa böyle bir düzelme olacak vesaire. Ama ve lakin ilişkide üçüncü kişiler var diyor bak hala. Yani ne kadar doğru bir karar bu. Evet problemleri aşacaksın tekrardan ama bu üçüncü kişiler sonrasında seni hayal kırıklığına uğratabilir. Yani üçüncü kişi engeline takılacaksın der.
Bu karşıda yani aklınızdaki kişinin hayatında biri olabilir. Belki aklınızdaki kişi yasak olandan dolayı evli olabilir. Belki işte dedim ya kaynananızdır, görümcenizdir. Hani bu ilişkide engele takılacağınızı anlatıyor kafanızdaki kişiyle alakalı. Yani iki vakit içerisinde zaten karar alacaksınız. Bu iki gün hani bilemiyorum. Tamam mı devam mı kısmına geleceksiniz. Gördüğüm kadarıyla. Yani bu ilişkide yorulan tarafsanız, gösterdiğiniz değerin karşılığını alamıyorsanız ona göre karar verin. Şimdi Katina kartlarımla destekleyeceğim şimdi bu yorumlamamı. Bu aklınızdaki kalbinizdeki kişiyle alakalı ne diyor bir de Katina kartlarım. Bu hafta karar verseniz de sonrasında bir uzun vadede hayal kırıklığı gözüküyor gibi duruyor. Elbette iyileşmeler olacak ama retro zamandayız biliyorsunuz ki. Retroda sevdiğiniz için hani bir kez daha şans vereyim dersiniz ama retro bittiğinde gene bir yol ayrımına dönebilirsiniz. O yüzden bir bekleyin bakalım. Şimdi sevgili Selena'yı davet ediyorum. İlk önce şu kartlardan, ruh kartlarından mesajlarımızı çekelim. Aklınızdaki kişiyle alakalı kolektife niyet ediyorum sevgili Selena. Bakalım kolektife Selena'nın size mesajı ne olacak? Şöyle seçebilirim. Bunu bu şekilde seçersem gayet de güzel olacak. Şimdi kendime özel böyle büyük büyük bastırdım. <laughs> Daha iyi görebilmek için diyeyim. <laughs> Evet, kolektife açılım yapalım bakalım. Sevgili Selena. Kolektifi akıllarındaki kişiyle alakalı ilişkilerine ne bekliyor? Nasıl yol almalılar? Nelere dikkat etmeliler? Dört elementin yardımıyla niyet ediyoruz. Evet. Şimdi bir. Bunu böyle seçelim. Bunu böyle seçelim. Şöyle seçeyim. Bunu biraz böyle ters seçeyim. <clears throat> Evet. Şöyle seçeceğim. Bunu da ters seçeceğim. Hadi bakalım. Şimdi kucağıma alayım. Çıkan kartlardan <laughs> biraz ıkınacağım. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Hemen açalım kartları. Şimdi aklınızdaki kişiyle alakalı yani güçlükleri aşabileceğiniz, dağ gibi güçlü ilerleyeceğiniz durumlar yani inancına sahipsiniz. Yani aniden gelebilecek sıkıntıları aşabileceğinizi anlatıyor. O ruh hali içerisinde olacağınızı anlatıyor. Ama bir yandan da o kadar kendini bu kafandaki kişiyle alakalı yalnız ve yaşamdan uzaklaşmak isteyeceksin ki dört duvar arasında kendini kapanmış hissedeceksin. Çünkü Bir şeyler aslında senin artın bir şeyler yolunda gidecek. Ektiğin, beklediğin, bekleyişin mükafatını alacaksın. Bir karar vereceksin. Belki hani ilişkide bir iyileşme söz konusu olacak gibi gözüküyor. Ama şöyle söyleyebilirim. Kafanda kişiyle alakalı geçmişte aşırı sinirlendiğin, öfkelendiğin, ilişkinizi ayrılığa götürecek, uzaklaşacak, yani karşı tarafın kendi çıkarlarını düşündüğün, bencil olduğun şeyler yaşamışsın. Bol bol inişler çıkışlar yaşanmış. Tutkulu bir ilişkiymiş ama yani yıpratmış seni ve sizin geçmişte böyle bir araya gelme planlarınız varken yani bir araya gelmişsiniz ama karşı tarafın inişli çıkışlı tutarsız halleri ve ilişkide adım atıp atmaması, kendini geri çekmesi, yani toksik olana dönmesi bu durumu değiştirmemiş siz bir araya gelmiş olsanız bile. Şimdi yakın geleceğe baktığımda gene bak aynı şekilde karşı taraf o kadar kendini beğenmiş egosuyla kararsız bir şekilde ilerleyecek ya kafandaki kişiyle alakalı. Yani aslında birazcık beklemen gerektiğini, bu kişinin tutarsız, kararsız hallerinin seni yıpratacağını anlatıyor. Yani şey diyor kartlar, ya sevdiğin kişiye evet sahipleniyorsun ama boşuna acı çekiyorsun. Yani bir şeyleri değiştireceğine inanıyorsun ama sonuç değişmeyecek. Çünkü karşı tarafta sebepsiz yere yalan söyleyen, bak tarot kartları ne kadar uyumlu. Duygularını ifade edemeyen, belki maddi konularla ilgili böyle bir aç gözlü ilerleyen biri var diyor haliyle. Ama bir yandan da birbirinize karşı kötü sözler sarf edebileceğinizi, gerginlikler yaşayacağınızı işaret ediyor. Ama bilinçaltına baktığımda şu var, yani biraz böyle delilik mi desem, karşı taraftaki şizofrenik dengesiz haller, ruhsal, karşı tarafın ruhsal belki problemleri var. Haliyle siz bu ilişkiyle alakalı şey diyemiyorsunuz. Ya bu bana geri dönecek. Evet çok güzel olacak. Aslında bilinçaltında farkındasınız bunun olmayacağının. Ve sonuç kartına baktığımda değişmeyen, aynı kalan durumlar karşısında sizin boyun eğeceğinizi, yani buna tahammül ne kadar edebilirsiniz? Tabii ki de şu an Selena'nın mesaj kartına baktığımda diyor ki kartlar, yani bu kişiyle alakalı yüzünüzü güldürecek başka şeylere yönel diyor her şeyden önce. Sahip olduğun şeylere sevin, geçmişe üzülme, daha az üzül en azından. Hayat sana, evren sana çok daha güzelini getirecek diyor. Bu kafandaki kişiyle yol almayı düşünüyorsan da aynı şeylerin tekrar edeceğini, yani bir araya gelsen bile, bir şeyleri düzeltmeye ihtiyacı hissetsen bile, yani olsa bile birbirinize gene aynı sözler sarf edebileceğini, o yüzden Kendi enerjini başka şeye yönlendirmen gerektiğini anlatıyor. Katina kartlarım da biliyorsunuz ki tarotla birlikte destekliyor. Yoruma aldım, kabul ettim derseniz beni çok mutlu edersiniz. Akışta kalalım. Tarot ile, Katina ile yol alalım. Sizin hayrınıza gelsin her şeyden önce. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Akışta kalın. Bu arada DM'den de yazabilirsiniz bana. Yani evet işte sizin dediğiniz gibi yaptım, şöyle oldu, böyle oldu gerçekten diye. Hani ben çünkü kendime güveniyorum bu konuda. Yani hiçbir zaman beni kartlarımın enerjisi benim kendi enerjimi yanıltmadı. Şifa olsun diyelim her şeyden önce. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın.